Merhaba arkadaşlar, Prison Escape Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde çok fazla geliştirme yapmıştık. Hücremize bir sürü eşya almıştık. Aynı zamanda da aşağıda bayağı bir ilerlemiştik. Bugün kaçmayı planlıyoruz. Bakalım. Enerji seviyemiz, çevikliğimiz her şey arttı. Buraya geldik. Ama bu noktada birazcık açıkçası kayalar çıkmaya başladı karşımıza. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. Maddi konularda hiçbir sıkıntımız yok. Tuvalet kağıdı gelirimiz çok fazla. Yani bir gecede aşağı yukarı 100 adet malzeme verdik gardiyana sabah olduğunda. O malzemelerle de küreğimizi bayağı iyi bir seviyeye taşıdık. Şu an elimizde 1000 tuvalet kağıdı karşılığında alabileceğimiz kürek var. Onu da hatta 800'e falan getirdik. Saygınlığımız olduğu için. Hapishanede bir ismimiz var şu anda. İnsanlar bize ürünleri takaslarda vesaire indirimli bir şekilde veriyorlar. Hiç hız kesmeden devam edelim. Aşağıda kazma işlemlerimize. Zaten artık buraları iyi biliyoruz. Kazıyoruz, eşya topluyoruz, yukarı çıkıyoruz, yerleştiriyoruz. Burası biraz otomatiğe bağladı. Biraz dolar geliri konusunda sıkıntımız var. Gerçek para gelirinde problem yaşıyoruz. Biraz daha zaten tuvalet kağıdı şeyimiz artarsa elimizdeki tuvalet kağıtlarını da gerçek paraya dönüştürmeye başlayacağız. Abi var abi süremiz. Bunları diz. İn aşağı, ben birazcık daha toparlarım burayı. Bizim şöyle gitmemiz lazım ama bize burada çok dar bir boşluk açıldı işte. Öyle bir sıkıntı var. Yani tam kuzey yönüne ilerleyemiyoruz. Fiziki problemlerden dolayı bu ufak boşluktan geçmemiz gerekiyor. Tamam, bir çıkalım, bir gardiyanı çağıralım. Klozetimizi de genişletmiştik son bölümde. Abi şu halının da bir parayı bulursam şu halıyı da bir değiştireceğim ya. Çok yavaş kalıyor çünkü artık buranın açılması kapanması. Son bulduklarımızı da yerleştirelim. Gardiyanı da bir çağıralım. Yarın bizden ne istemişti ya? Valla bir şey istedi bizden ama hatırlamıyorum. Onu da bulduğumuz zaman nasıl olsa otomatik olarak şey yapar. 128 diyorsun. Aldım abi. Teşekkür ederim. Tamam, 30 saniye döneceğim. Birader versene bana malımı. Buradan enerji verecek şeylerimizi aldık. Fullledik. Yani ayakkabı ayakkabı satın. Ha, paramız. Al ışık al. Kahve çay demleyebiliyoruz. Bunlar enerjimizi yükseltiyor. Bunları da satın aldık. Tamam. Abi şu anki hedefimiz aşağı yukarı 1600 civarında bir para lazım. Yani tuvalet kağıdı lazım ki kürek alalım. Abi şöyle ışığı da sal. Altın heykel bulduk. Güzel.
Bura. Tamam, değerli eşyalar bulmaya devam ediyoruz. Tek sıkıntı şu an buraya doğru gidemiyorum yani şu an. Pusula almıştık zaten. Kuzey burası diyor. Oraya doğru ilerlememiz biraz durdu. Karşımıza büyük bir kaya çıktı. Yani dinamit de atmayı denedim bu arada kayaya. Bir önceki bölümde. Dedim belki dinamitle patlatırım, arkasına geçerim falan. Öyle bir şey de olmadı. İlerleyebildiğimiz tek yön burası olduğu için buraya ilerleyeceğiz. Dürbün. Envanter hızlı dolmaya başladı yalnız. Bir çanta geliştirsek mi diye düşünmüyor değilim. Ama çantada 500. Ona da o kadar para vermeye değer mi? Bakalım yukarı. At buraya. At 8. Abi ben bir daha çağırayım gardiyanı. Toprağı daha hızlı alabiliyoruz artık klozetimizi büyüttüğümüz için. Bu da muhtemelen son. Oğlum kır şunu kır. Çağır bakalım gardiyanı. Abi mallarım var. Gel. Teşekkür ederim. 30 saniye verdin bana. Eyvallah. Ver bakalım. Tamam. Çantaya ne kadar istiyorsun? 410. Çok para. Allah değmez. Ve gider gelir dizerim eşyaları daha iyi yani. Çantaya o parayı verene kadar. Abi aşağı. Şurayı da aldık. Işık duruyor mu? Duruyor, güzel. Burayı kazmaya devam. Gece yatmadan önce gardiyanı bir tur daha çağırabilirim belki. En azından şu enerjimiz fullensin. Onun için bir taraftan da saati kontrol ediyorum. Altın altın iyi şeyler bulduk. Hatta dolar var, tamam. Dolarımız da var. Dinamit de alırız. Bunu da al. Abi çık şimdi yukarıdan. Riske atmadan. Gardiyanla bir tur daha alışveriş yapacağım çünkü yat saati gelmeden. Oradan da bir şeyler alacağım. Sonra gece olduktan sonra çağıramıyoruz. Şimdi buradan enerjiyi de fulleriz. Topla topla topla. Tamam. Gel abi gel. Saat geçmeden gel buraya. 8. gündeymişiz içeride. 77. Tamam ver abi. Hiç sıkıntı yok. Tamam bir 30 saniyeliğine de sal beni. Verir misin? Tamam. Şuradan da dinamit alalım bir tane. Gece vakti olacak. Dinamit atamayacağız. Neyse dur bakalım. Belki onu yetiştiririz.
Yok, ben ne olur ne olmaz bekleyeyim şu gece saatine. Durmuyor. Işığın demek ki bir süresi var. O sürede ışık kayboluyor. Tamam, kahvemiz var, çayımız var, enerji içeceklerimiz var. Enerjimizi de yeni doldurduk. Bu gece çok fazla mal çıkarırız yukarı. Hatta belki tünelin dibini görürüz diye ümit ediyorum ama bakalım. El feneri. Topla abi, her şeye ihtiyacımız var. Topla. Al. Envanteri doldurduk. Yukarı çıkalım bir tur. Boşalt şunları. Tamam, şu Jeremy, yani arkadaki zengin arkadaşın istediği malı da bulmuşuz envanterimizde. Onu da yarın vereceğiz. 20 dolar mı 20 küsur dolar mı ne bir ödeme yapacak o da zaten bize. Her şeye, her türlü paraya ihtiyacımız var. Enerji bir yukarı. Terk edilmiş tünellerde merdiven bul. Tamam, galiba 15 metre kazdık ileriye doğru. Terk edilmiş tünellere ulaş diyor bize. Abi biz bu gece buradan kaçarız. Biz bu gece buradan uzarız yani. Evet, zaten bu gece buradan kaçabilirsek bu bölüm final bölümümüz olacak. Gardiyanı çağıramıyoruz. Mecbur bekleyeceğiz. Ben bir çay koyayım o sırada. Boş yarın gel derken. Unuttum mu lan ben onu? Yo. Ha, bugün kullandık sabah, tamam. Kahvaltı zamanında falan onu kullanmıştık. Şimdi 15 metre bize kuzeye doğru git dedi. 15 metre kuzey yönüne doğru ilerledik. Orada terk edilmiş merdivenler ne diyor? Terk edilmiş tünellerde merdiven bul. Tamam, tünellere ulaşacağız şimdi. Oradaki tünellerde merdiveni bulmamız gerekiyor. Zaten şimdi gece gardiyan bir daha gelmeyecek bu turdan sonra. Hadi yat diyecek bize. Kahve koy. Tamam. Gardiyan bir gelsin. Abi muhtemelen beni son görüşün. Peki abicim, hemen yatıyorum. Adam bana yatağa git dedi. Hangi yatağa git demedi. Ben de kendi yatağıma gideceğim o yüzden. Al abi. Işığı kullanmıyorum şu an. Belki lazım olabilir. Hala eşya toplamaya devam ediyorum da. Neyse, topla abi topla. Bir aksilik olur, bir şey olur. Yarın da burada geçiririz. O yüzden bulabildiğimiz kadar eşya bulalım.
Bot. Topla topla. Al, konteyner al. Topla. Tamam, şuradan bir çıkalım, envanteri boşaltalım. Gece vaktimiz bol. Enerjimiz de var şu an. Enerji içecekleriyle devam edeceğim şimdi. Bu gece buradan çıkamamamızın tek sebebi enerji yetersizliği olabilir. Yani enerji yetmezse bu gece buradan çıkışımız zor. Biz ilerledikçe her şeyden ikişer tane bulmaya başladık. Yani bulduğumuz her şeyden bir tane daha çıkıyor. Enerji seviyesi düşük falan değil. Rahat ol. 4 tane enerji içeceğimiz var. Boru mu? Bas enerjiyi bas. Kazmaya devam et. Tamam. Tünellere ulaştık abi. Oğlum tünelin üstünü mü kapatıyorsun? Bana mı öyle geliyor ben kazdıkça? Evet. Tamam. Terk edilmiş tünellere geldik. Merdiven burası. Merdivene nasıl gireceğiz? Burası kaya. Buradan yok. Yani bir de tünellerde kaybolmak şu an istediğim en son şey. İnşallah. Heh, tamam. Kullan. Kaçtık galiba. Hoppa, tamam. Ne diyor? Sigorta kutusunu tamir et. Seç. Kat. Aç. Hayda.
Oğlum. Şimdi nasıl bir sıra ilerleyeceğiz biz burada? Tamam. Rastgele basa basa tutturduk. Mustang Fastback. Terk edilmiş rafinerideki helikopteri bul ve kaç diyor. Rafineri inşallah bu taraftadır diyorum. Oğlum bayağı cezaevinden kaçtık. Depoda bir tane Mustang bulduk. Mustang'de helikoptere gidiyoruz. Tam bir film senaryosu gibi. Elveda tuvalet kağıtları. Yol kesilmiş. Çok güzel. Oradaki yol kapalı. Biz diğer yolu kullanacağız. Zaten bahsediyordu yollardan biri kesilmiş olabilir falan diye. Tamam, buradan gidelim. Sıkıntı yok. Yeter ki gidelim abi. Benim için önemli olan o. Yani özgürlükle aramızda sadece bu yol var. Fena patladık ama yapacak bir şey yok. Yaklaşıyoruz helikoptere doğru. Kontrol de çok kolay değil ama. Şikayetçi değilim şu an. Oğlum bunlar nasıl yollar ya? Hiç köprüyü kapatmamışlar. Kaç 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 kaç. Devam. Helikoptere geldik, tamam. Süper. Hapishaneden kaç görevimizi de tamamladık. Galiba oyun bitti burada zaten. Tebrikler, hapishaneden kaçmayı başardın. 2 saat 51 dakika yeni bir hayata başlıyorsun, eğlenceler. 3 saat olmadan aşağı yukarı hapishaneden kaçmayı beğendik. Bu da serimizin zaten final bölümüydü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu seri hoşunuza gittiyse bunun gibi oyunların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tüm seriyi izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.